Bu soruda bizden hangi ifadenin değerlendirme ifadesi olduğu sorulmuş. İlk ifadeye baktığımız zaman öğrencilerin geçme notunu belirlemek. Burada bir ölçüt belirleme işlemini yapıyoruz. Bu bir ölçme işlemidir. Çünkü geçen ya da kalan herhangi bir öğrenciden söz edilmemekte. Bu sadece bir ölçme işlemidir. İkinci ifadede sınav sonuçlarına göre sınıf birincisini belirlemek. Birinci olmak, birinciyi de belirlemek yine ölçme işlemidir çünkü. Farz edelim ki sınıfta 3 kişi var. 30 alan, 40 alan, 50 alan. Sınıfın birincisi üçüncü kişidir. Bu ikinci kişidir. Bu da üçüncü kişidir. Kim sıralarsa sıralasın aynı sıralama işlemini yapacaktır. Bu nedenle sıralama yapmak da yine ölçme işlemidir. Birinci oldu da ne oldu sorusunu sorabiliriz. Herhangi bir de şey olmadı o öğrenciye. Bu nedenle bu bir ölçme ifadesidir. Üçüncüsünde ise öğrencileri cinsiyetlerine göre gruplamak. Gruplamak sınıflandırma yapmaktır. Yine sınıflandırma yapmak da bir ölçme işlemidir. Burada şunu belirtmekte fayda var. Sınıflama ve sıralamadan söz ediliyorsa bir soruda, bir ifadede bunun ölçme işlemi olduğu unutulmamalıdır. Şu iki ifadede de birinde sınıflama, birinde sıralama yapılmıştır. Bu nedenle ikisi de ölçme işlemidir diyebiliriz. Öğrencilerin puanlarını belirlemek. Farz edelim ki bir sınav yaptık ve öğrencilerin aldığı puanları ifade ettik. Bu da yine ölçme işlemidir. Farz edelim ki Serkan sınavdan 70 puan aldı diyoruz. Bu bir ölçme işlemidir. Beşincide ise öğrenme eksikliği olan öğrencilere etüt yapmak. Burada öncelikle öğrenme eksikliği olan öğrencileri tespit ediyoruz. Ardından onlarla ilgili bir karar veriyoruz. Etüt yapma kararı. Diyoruz ki bu öğrencide fazlasıyla öğrenme eksikliği var. Buna etüt yapılarak bu eksiklikler giderilmelidir gibi düşünebilirsiniz. Bu nedenle cevap E'dir. Değerlendirme işlemidir diyoruz.